Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir masal anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir minik kız varmış. O kızın adı Lila'ymış. Annesi bir gün ona demiş ki bakkaldan karpuz alır mısın? Tabii ki de alırım anneciğim. Demiş ki annesi ama hiç kaybolma. Gece yarısına kadar dönmüş ol. Yılanlar falan olabilir dedi. Sonra annesi endişelendi ama çocuğu gece yarısından sonra dönebildi. Annesi sonra erkek çocuğu yaramaz çocuğu oğluna seslendi. Oğlum gelir misin dedi. Efendim anne dedi. Bana bir muz alır mısın, çilek toplar mısın dedi. Olur dedi. Gece yarısına kadar dön dedi. Tamam dedi ama dönmedi. Ve ona neler geldi bakalım. Onun başına yılanlar geldi, kaplanlar geldi, aslanlar geldi. Sonra kurtulabildi. Bu masalımız da buradan bitti. Bakalım neler oldu.